Uzun Grup gururla sunar. Sky Deluxia Life Yaşam Kompleksi. Sizlere dağ ve deniz manzarasını aynı anda sunuyor. Stüdyo, bir artı bir ve iki artı bir daire seçenekleri ile tüm beklentilerinizi karşılıyoruz. Her binada eşsiz ve lüks detaylara sahip penthouse dairelerimiz sizleri bekliyor. Ayrıca altmış odalı lüks bir otel, restoran, spa ve spor merkezi inşa ediyoruz. Denize beş yüz elli metre uzaklık. İskeleye yürüyüş mesafesi. Okul ve hastaneye on dakikalık ulaşım mesafesiyle her yer ayaklarınızın altında.